İyi günler, iyi pazarlar. Video açışlarında kullandığım birkaç tane türkülü girişi sizler için derledim. İyi seyirler.
Kaşların arasından dom dom kurşunu değdi, dom dom kurşunu değdi.
Oo!
Bir avcı vurdu beni, bir avcı bindi geri,
Elim geleceğim.
Oradan dikkat et.
bir avcı bindi geri. Ah dedim ağladım,
Oğlum burası
Bay gelmiş.
yarimi bağladım. Ah dedim ağladım, yarimi bağladım. Ey diyar neydi? Allah kerimsin dedi.
Sniper bakıyor ama şimdi oradan.
Hançer yarası değil, dom dom kurşunu değdi.
Kuleden mi? Ah. TÜRKÜLERLE Warzone'a hoş geldiniz. İyi seyirler.
Gel gel gümele gel.
Oğlum.
Gel gel gümele gel vurum.
Adam geliyor.
Of!
1, 2, 3.
3.
Aynı yerden.
O. Wallbang.
Kayayı kırcı tuttu ilvanlım, ilvanlım, ilvanlım ama.
Yine seninle uğraşamam.
Tamam.
Anam! Şuraya şuraya şuraya. Adam sniper yedi şurada. Tamam inme inme.
Evlerinde lambaları yanıyor, göz göz olmuş ciğerlerim kanıyor. Evlerinde lambaları yanıyor, göz göz olmuş ciğerlerim kanıyor.
Sol alttan sniper.
Beni gören deli olmuş sanıyor, ölürüm de ayrılamam yar senden. Beni gören deli olmuş sanıyor. Ölürüm de ayrılamam yar senden.
Düştü. Girdim. Düştü.
Bizi bekle.
Ben de.
Evlerinin önü boyalı direk, yerden yere vurdun sen beni felekten.
Ne oluyor lan?
Evlerinin önü boyalı direk, yerden yere. Al yanaklı gül yarim, dilleri bülbül yarim. Al yanaklı gül yarim, dilleri bülbül yarim. Pek hoşuma gidiyorsun, sen de bunu bil yarim. Pek hoşuma gidiyorsun, sen de bunu bil yarim.
1 7. 1 7.
Munition
1 2 3 deyince. 1 2 3.
Tuttu ilvanlım, ilvanlım, ilvanlım aman aman. Dibini vurucu tuttu da fistanlım kaytanlım. Dibini vurucu tuttu da fistanlım kaytanlım. Biz de bir yar sevmeyle ilvanlım, ilvanlım, ilvanlım aman aman. Koyu bir sancı tuttu da fistanlım kaytanlım. Koyu bir sancı tuttu da fistanlım kaytanlım.
Ya bu çok yanlış.
Kuşburnuyu budarlar ilvanlım, ilvanlım, ilvanlım aman aman. Işkın sürmesin deyde al fistanlım kaytanlım.
Tamam,
Işkın sürmesin deyde al fistanlım kaytanlım. Bizi koydan kovarlar ilvanlım, ilvanlım, ilvanlım aman aman. Güzel sevmesin
Airstrike
At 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 at, yapıştır o binada.
deyde al fistanlım kaytanlım. Güzel sevmesin deyde al fistanlım kaytanlım.
Diğerini
Helal helal.